Evet, şimdi sizler için ne yapıyorum? Ayva tatlısı. Gerçek tarifiyle ayva tatlısı yapıyoruz. Göreceksiniz ki tadı, rengi muhteşem bir tatlı yapıyoruz. Malzemelerimiz dört adet şöyle ayvam versin benim. Şeker dört beş bardak. Bunu ölçüsünü daha sonra yaparken göreceksiniz, kepçeyle ölçeceğim. üç dört tane elma kullanabilirsiniz. Şöyle bir adet limonum var benim. Evet, yapımına geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi ayvamı soydum ben. Şöyle çekirdeğini kabuğuyla beraber buraya, yalnız çürük tarafı varsa çöpe. Yani şu içi de çöpe ama iyice çekirdeklerini seçiyoruz. Ve içini böyle bir kaşık yardımıyla, bakın şu şekilde, bıçakla değil, soyduktan sonra kaşıkla alıyoruz. Beyaz yerlerde dahil şu şekilde ve çekirdeklerini kabuklarıyla beraber şu şekilde hepsini, biliyorsunuz ayvanın çekirdeği renk verdiği için atmıyoruz. Bunları atıyoruz. Evet. Böyle ayvaları soydum ben. Soyarken de bir taraftan uzun çekim olmasın diye ayvalarımı bu şekilde limonladım. Hem içinin göbeğine özellikle böyle iyice soyup tavamıza döşüyoruz. Soyduğumuz kabak, kabukları da tencerenin içine, yalnız pilav tenceresi gibi olursa güzel olur. Şöyle kabukları güzelce döşeyelim. Soyduğumuz kabukları. İçinin sert yeri değil, dışı kabuğu, şöyle çekirdekler özellikle tenceremizin içine şöyle alıyoruz. Çekirdekler renk veriyor, çok önemli. Evet, bütün soyduğumuz ayvalarımızın böyle göbeğinden dışından limonlayıp tavamıza döşüyoruz. Evet, limonladığımız ayvaları şöyle tavamıza döşedik. Bu da elmamız. Elmayı rendeledik. İç orta göbeğini alıp kabuğuyla beraber. Şimdi bunu böyle ayvamızın göbeğine iyice bastıracak şekilde böyle bastırıyoruz. Gevşek bir şekilde değil. Tavamıza döşüyoruz. Evet, ayvalarımızı göbeklerinde elmalı şekilde tepsimizi tavamıza döşedik. Şimdi şekerin ölçüsü. Bir kepçe bir dilimin üzerine. Bir kepçe şeker şu şekilde tepeleme üzerleri dolduğu zaman ölçümüz bu.
Bunu böyle yapıyoruz. Şimdi bunu ocağa alalım. Evet, ocağımıza aldık. Şekerlerimiz üzerine yavaş yavaş kepçeyle su ilave ediyoruz. Çok da şekerlere ellemeden şöyle göbekten çok az böyle şekerlerin üzerine yine hepsine ortalama birer kepçe bir pilav suyu düşünün. O şekilde su, su ilave ediyoruz. Ocağımız çok kısık olacak. Mesela yayvan bir ocakta, en küçük ocak değil ama yine bir orta büyüklükte ocak olsun. Onun en kısık derecesinde kapağına folyo kağıt hava almaması gerekiyor. Folyo kağıt veya yağlı kağıt yaparak da olabilir. Şu şekilde iki buçuk üç saat ocağımızı açmıyoruz. Evet, tatlımız oldu. Şimdi bunu borcamımıza alalım. Evet, gördüğünüz gibi tatlı muhteşem oldu. Ayva tatlısı gerçekten çok güzel. Hem sunumuyla hem lezzetiyle bir harika. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir tatlı elde ettim. Bu tarifi ben İsmail Usta'dan aldım. Daha önce söylediğim gibi ben büyük mutfakta çalışıyorum. Ustam İsmail Usta bütün ayrıntıları bu tarifi bana söyledi. İnanır mısınız, çok güzel bir lezzeti var. Gördüğünüz gibi bu da marmelatı. Marmelatı bile reçel tadında oldu. Benim tatlım ortalama iki iki buçuk saat pişti. En az bir buçuk saat, bir iki saat pişirmeniz lazım. Ocağınızın yanışına ve tencerenizin tabanının kalınlığına göre değişiyor bu. Çok güzel bir tadı oldu. Bu tarifi deneyin derim. Sevdiklerinize tavsiye edin. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.